Merhaba. Magnezyum sitratı duymuşsunuzdur, değil mi? Peki tam olarak nedir bu? Magnezyum sitrat, vücudunuzda daha iyi emilmesi için sitrik asitle birleştirilmiş bir magnezyum türüdür. Vücudumuzdaki birçok önemli işte rol oynadığı için çok popüler bir takviye. İşte magnezyum sitratın harika faydaları. bir. Kas ve sinirlerin dostu. Kaslarınızın ve sinirlerinizin sorunsuz çalışmasına yardımcı olur. Krampları ve ağrıları azaltır. iki. Sindirime destek. Hafif müshil etkisiyle sindirimi destekler ve kabızlıkla savaşır. üç. Enerji deposu. Enerji seviyelerini artırır, yorgunluğu azaltır. dört. Kalp sağlığının koruyucusu. Kan basıncını düzenleyerek kalbinizin sağlığını korur. Genellikle toz veya tablet olarak alınır ama doktorunuzun önerdiği dozda kullanmanız çok önemli. Fazlası midenizi rahatsız edebilir. Bu yüzden ölçülü olmakta fayda var. Magnezyum sitrat sağlığınız için çok faydalı olabilir. Ancak her zaman uzman tavsiyesiyle ve akıllıca kullanın. Daha fazla sağlık bilgisi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.